6 dakikası var. Boğaya gelir mi ki?
Mal yok değil mi? Şuna bana ne bileyim.
Ne məliyir deyirlər, məliyirsə bu eləyir. Dana yanında deyə.
Başka mal var mı yanında? He, mal olsa üstüne hoppansa belli olar.
Hə, mal olsa o bana da. Hə.
Bunun danası da dişi değil mi? Sen bir ara şeyden aldın, geri verdin de şimdi bu ey sağılır mı ki? Ey sütü var mı?
O geri verdiğim bu değil, he.
Bu olmadığını bilirim. Yani o geri verme sebebin sütsüz olmasıydı da.
Hiçbir şey yok idi içine. Bir tane bir de süt çıkmadı ya.
Boğaya gəlsə bizim inəklər də
Bunun süt durumunun adı ile bu gençti mi?
Bu iyiydi. Bu iyiydi. Tam doğup da.
Bu sene birinci doğub.
İlk doğandı da.
He. Bu kaç liraya aldın?
11.
Onu 10,5 almıştın öyle mi?